Milli oyuncumuz Hakan Çalhanoğlu'nun penaltı kaçırdığı Milano derbisinde Inter, Milan'a bir ila sıfır mağlup oldu ve dördüncülüğe geriledi. Serie A'da günün diğer maçında Roma, deplasmanda Cremonese'yi üç bir yendi ve liderliğe yükseldi. İtalya birinci. Futbol Ligi'nin, Serie A, on ikinci haftasında oynanan Milano derbisinde Milan, Inter'i bir sıfır yendi. Giuseppe Meazza stadında oynanan karşılaşmada, ilk yarıda gol sesi çıkmazken Milan, elli dört dakikada Christian Pulisic'in golüyle öne geçti. Hakan penaltı kaçırdı. Maçın yetmiş üçüncü dakikasında penaltı kazanan Inter'de milli oyuncu Hakan Çalhanoğlu'nun vuruşunda, kaleci Mike Maignan meşin yuvarlağı kurtardı ve Milan karşılaşmadan bir ila sıfır üstün ayrıldı. Roma üç golle kazandı. Günün diğer maçında Roma, deplasmanda Cremonese'yi üç ila bir mağlup etti. Inter dördüncü sıraya geriledi. Bu sonuçların ardından Roma yirmi yedi puanla liderliğe koltuğuna otururken, Milan yirmi beş puan ve averajla ikinci sıraya yükseldi. Inter ise yirmi dört puanla dördüncü sıraya geriledi.